Selam arkadaşlar. Buna gün bugün karşı ormana gitmiştik. Bekle lan, bekle lan, çıkma lan. Lan Gundi. Abi, abi bekleseniz azıcık, sabırlı oynamayı bilmiyorsunuz mu siz? Delirtmeyin lan beni. Vurun buna. Ulan vuramıyor da çarın elinde kalkmıyor. Aşağıya mı atacak flash'ı? Nereye atacak flash'ı? Allah vur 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 vur. Son vuruşu bekletiyorum. Vallahi helal et. Zaten o Zilean Support. Baba kırmızı alacaktım ben en son ya. Gundi Veigar hemen adamın üstüne gidiyor ya. Adam ona saldırır ha. Valla aha E'yi de açtık. Ey flash aldık. Abi o. Ah be. Biraz dayansa o geleceğim ona. Abi manası yok, hiçbir şey yok. Farmlar için şu an direniyor. Flash'ı da yok bunun. Net aldım o kili de flash atmadan alabileceğim mi? Önemli olan kısım orası. Şöyle yapalım. Flash atsa mıydım acaba? Neyse en fazla nereye kaçabilir ki? Tamam tamam tamam, hiç sıkıntı yok. Şu an orada pıtırcık olmaması lazım. Tamam, tertemiz kill aldık. Buradan bot. Zilean sen akıllı bıdıksın, hadi oğlum. Kırmızıya da sen gittin. Ona... Lan oğlum bak, karar ver. Karar ver nereden geleceğine. Bebek. Sürpriz. Sürpriz. Tamam, tertemiz koyduk. Tamam, güzel vurdu. Biz vuramasak da dört yüz verdi. Şimdi Warwick'le hiç karşılaşamadık ama bakalım nerede karşılaşacağız. Tekrar mid'e gideceğim. Mid'in hiçbir şey yok çünkü. Aha Warwick dedim adamın üstüne. Vallahi iyi adam adamın üstüne flash attı. Warwick de attı. Warwick attı. Stun'a yakalandı attığı gibi. Baba bekliyoruz. Tamam. Zoom vur bakalım. Şöyle bir W atalım biz kendimize. Tamam. Koçav koçav lan vuramadım adamı, Allah kahretsin. Kalkan da gitti bizim. Anasınız ne oldu lan? Biraz biraz bir tane miskilik yaptık. Warwick'e vurduk. Bum. Neyse. Aha. Hele. Hele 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 şeyi istiyor, şeyi istiyor. Dal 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 dal. Vallahi gelirim ona. Tekrar middeyim baba. Tekrar bir şeyler olacak burada. Aha. Ulan ne yaptın? Ulan ne yaptın? Ne yaptın? Zoom. Of koydum çocuğu. Art. Ay ananı. Bak sokacağım ha şimdi sana ha. Allah Allah. Deli etti beni bu çocuk. Q'yu atsak, yavaşlatsak, şöyle vursak yeter mi hasar? E'yi de vurdurdum. Q'yu da vurdurdum. Dın. Tamam aldım bu kili ama ona skill lazım. Tamam biz de yetenekliyiz zaten. Zın vur oğlum. Bir tane daha vur. Ya ölsene be. Öleceğiz, biz öleceğiz anasını satayım. Bakalım. Oo aldım kaçtım. Haha nice. Bay bay, kovalamayın oğlum. Gelmeyin oğlum. Direkt kaçarım ki hiç durmam. Defolsana kanka oradan. Mantıklı adam gitse aşağıdan gelecekler. Doğru diyor. Buraya kadar gelmez herhalde değil mi lan? Ha gitmiş. Aldık, kuleye dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk item bitti, video hoşunuza gidiyorsa lütfen bir beğeni bırakmayı unutmayın. Ee, çok önemli like'larınız, desteğiniz bayağı fark ettiriyor o like'lar bayağı. Herkese iyi seyirler. Abi gene bitti bir şeyler oluyor bak. Oğlum bıraksanıza şu adamı. Ne istiyorsunuz lan şu adamdan?
Baba botta da bir şeyler oluyor. Vallahi mid'e gidiyordum. Bota çevirdim. Aa, Alistar kaldı elimizde. Ne vereyim abime? Hesabı olacak şu an. Selamünaleyküm Alistar'cığım. Of, koydum çocuğu da. Zın, onu yedim ucundan. Çalmaz ya benim Zilean'im, çalmaz, akıllı bıdık o ya. Helal lan Zilean. Vallahi bak bak bak, sportun hakkını veriyor ha. Prem değil ha. Bize böyle sporlar lazım. Topta bir Vlad görüyorum ki bayağıdır da gelmiyordum. <laughs> Vlad'ın bak. Kafayı yersin abi. Nerede buluyorsunuz böyle isimleri ya? Lan bebek. Hop, var mı lan W'un? Ana varmış. Ih lan sana. Dın, bir tane daha vursam. Aa, ulti bastı bana, adamsın lan sen. Ben hiç beklemiyordum lan. Neyse aşağı gittik. Aa, buradan buna geldik. Şşt, yakışıklı. Bebek. Oo, iyi koydum. Var mı bir şeyin? Var mı bir şeyin? Abi var. Abi <laughs> oy, gelişe bak. Hayır ya. Ha, ulti atmış gerçi ona, dur. Olur. Ultim gel. Abi niye vurmadı? Anasını satayım ucunda ya. Lan yarım saniyeyle kaybettik belki. Aa, ne oldu lan? Bunlar nereden çıktı oğlum bir anda? Şşş, yavaşlayın. Yalandan büyük minyon alıyorum ben de orada. Babam çık çık, adam geldi, çık, adam ulti açtı zaten. Vay arkadaş. <laughs> Ha, kuleyi teslim etmeyiz oğlum, o kadar da değil. Ne yapıyorsun? Deli. Deli. Oha oha. Var mı lan ulti? Ulti de yok. Oğlum adamlar aldı çıktı lan. O kadar sert beklemiyordum bot lane. Helal olsun. Abi her yer dökülüyor la. Ama sıkıntı yok. Aha, Warwick de geliyor. Burada bir şeyler dönecek şimdi beyler. Hop. Vay babanın. Şş, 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 sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sıkıntı yok oğlum, ulti basacağız. Abi ultiyi de görüyor bunlar. Böyle bir şey yok ya. Vur oğlum vur. Vur. Adamsın. Ee, olmadı o işte. Harbi dehşet oynuyor bot lane. Deli ettiler beni. Oha, arkasından geçtim, önünden çıktım lan. Nasıl oldu lan o? Hop yemedin. iki saniye ver bana. iki saniye ver, iki saniye. Hop öldüm bebeğim. üç, altı yüz elli bir gol. O ne lan? O nereden geldi oğlum? Aha öldürdük lan. Oha. Ben kaçacaktım biliyor musun? Oo bayağı kastım. Evet arkadaşlar, R P'lere yüzde yirmi beş zam geliyor. beş altı gününüz kaldı. Eğer LoL içinden de R P satın alıyorsanız çok fazla alıyorsunuz. Ekstra ucuza R P'lere zam gelmeden önce R P almak isterseniz hesap nokta com nokta tr'de aradaki farkı bakabilirsiniz. Her R P'de onlarca lira daha ucuz. Açıklamadaki linkten hesap nokta com nokta tr kayıt olup buradan R P almayı unutmayın. Güvencesini ben veriyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. on sekiz Eylül'de zam geliyor R P'lere ve çekilişler kısmından da benim çekilişime buradan bulup katılırsanız tek tıkla ücretsiz katılabiliyorsunuz. Her hafta on bir R P çekilişi oluyor burada da, şanslıysanız belki size çıkar. Tüm linkler açıklama yorumda. Öpüyorum. Bay bay.
Rakip dörtledi. Şimdi ayakkabı bitirelim. Şunları alalım. Tekrar bir topa çıkmak istiyorum diyecektim ama geberdi top. Bebek. O adam sana kule altı yaptıysa bir şey kalmamıştır diye ümit ediyorum. Böyle vuralım sağlamından. Evet, sağlamından koyduk. Hızlıyız. Bir de düz vuracağım. Tamam, bu kadar. Aa, ejderleri alırsam daha da hızlı olacağım. Abi nasıl söylüyorsunuz ya? Abi, of bot felaket oldu bot. Geldim moruk, geldim o hayırdır ya. Yeter ulan. Geber ulan. Ulan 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 yavaşladım anasını satayım gideyim ulan. Lan önüne geçecektim, geçemedim. Allah'ım. Gel ulan buraya. Kaçma lan. Kahpe. Abi mana kalmadı. Şimdi bot. Bot da yapmamız lazım. Bot bana geliyor zaten. Kendinden emin şekilde. Bak tiplere bak. Lan oğlum. Şşş. Baba ulti açmış ha. Tamam sensin kanka. Tamam vallahi sensin. Bırak beni ya. Öldüremiyoruz adam, anası sikilemiyor adam. W'si yüzünden. Devam mı ediyor? Hadi girin o zaman, ben de geldim. Nerede? Kaçmış. Top midde. Baba geliyorum. Korkma. Öyle bir şey yok. Tamam, not problemo. Yapışın baba. Attım stun'ı, vurun baba. Ha, bu kadar ya. Bir araya verdiğimizde alamayacağımız şey yok. Ben bir döneyim, item alayım. Sonra ejdere gideceğim artık. Baba midde ne oluyor? Yapma. Tamam, o adam o adam agresiftir. Yetişemedik. Buna yetişiriz. Stun'ı vurdum buna. Arkası geliyor beyler. Dikkat ulan. Ya baba tutturamadık ya. Tamam olur, bir tanesini aldık. Tehlikeli olanı indirdik. Lan dur. Aha. Hop, koydum çocuğu, koydum çocuğu. Not problemo. Gel ulan. Ölürsün ölürsün, kurtaramaz seni o. Kurtaramaması lazım. Baba nasıl hızlıyım ama. He? Sen mi ben mi lan? <laughs> Bunu yapacağını biliyordum. Ben alalım bunu. Bunu da alalım ejdere şimdi. Vallahi santimle kurtarıyorlar var ya ultiden, ben anlamıyorum ya. Allah, arkaya şey geldi. Arka şeyim yok ya, çarpım yok ya. Şöyle yapacağım, o yüzden iyi aldık bari. Sen benim üzümlü kekim, sensiz ben nerelere gideyim. Alright. Beni çık yedi kill var takımda. yediye yirmi dört olarak düşün. Bakayım Zeri de var. Evet. <laughs> Şimdi şöyle, az önce ultiyi de yanlış kullandım. Aa, bayağı önceki fight'ta. Zilin bana ulti verdiğinde bekleyeceğim. Zilin ultisini ölmeye bekleyeceğim. Sonracığıma ananı sokarım şimdi senin bak. Ultisini vermiş zaten.
Oo, ya Zilean'ın R'sini bekledim. Şimdi o fight'te karmaşada ölürsem benim ultim tam hepsinin arasına gelecek. Böyle tam kalktığımda bir ultiyi koyacağım. O düşünceyle yaptım ama keşke beklemeseydim. Bir hataya baron verdik şu an. Abi kale ölme kale. Ha bak bu adam tek. Bu adamı yememiz lazım. Bu adamın içinden geçmemiz lazım. Oha! Ne yaptın ya? Bir tane vurdum lan. Hazır ölüyken bir şeyler denememiz lazım. Abalon bitti ama. Vurun beyler. Bak aşağıdalar. Gel lan. Aha, arkadan geldi. Arkadan geldi ve her şeyi kullandık. Çok kötü oldu bu. Onu vurdurayım. Tamam. Olur baba. Ee, tamam kaçalım. Kaçalım. Yapacak bir şey yok. Tamam. Bir tane kule aldık. Dönelim. Bırak gelsin adamlar. Ultiyi bekletiyoruz orada. Oha devam ediyorlar. Uy. Şşt durun lan. Şşt durun oğlum. Zeri zeri. Şöyle yapacağım. Alabilir miyiz? Onu, onu indirdik süper. Kaça kaç oynayacağım baba bunda. Karakterin olayı bu. Tamam olur, bu da gitti. Kaç şey geliyor. Kaç. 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 Samira geliyor. Gene ultiyi yemedi ya ucundan. <coughs> Lan nereye gittin? Gundi. Ha süper oldu o. Beni almayacak büyük ihtimal. Aha stun attım ona. Vur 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 vur. Stun'ı var. Stun'ı var adamın. Vurun beyler. Olay budur ya. Hayırdır lan nereye gidiyorsun? Ha? Bitirdik bunları, bitirdik. Döndüm şimdi Rabadon'u bitiriyorum. Evet sonrasında şu Banshee'yi almam lazım. Alistar engelliyor girmemi. Yetenek gücü de çok veriyor. Beyler aha Warwick göründü. Aha Warwick göründü, ben mavi alıyorum. Aa süper. Taradık burayı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. No problem o. İndirdik bunu, indirdik. Ona da vurun lan. Bir tane daha vursam geberecek o. Sıkıntı yok. No. No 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 no. Gel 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 şimdi. Şimdi baba. Vur kaç, vur kaç, vur kaç, vur kaç. Sıkıntı yok. Ver kaç, ver kaç, ver kaç. Hop. Penta geliyor lan. Ah be oğlum be. Flash'ım var gerçi. Flash da alabilirim de gerek var mı? Atmama. Sıkıntı yok. Penta geldi mi? Quadra dedi mi? Quadra desen oğlum ne olacak iki saniyeden be. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yakalayacağım seni. <laughs> Zor. Çar vurmuyor çünkü. Zor. Tamam. Dönüp ejder alayım ben. Kalk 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 çabuk. Çabuk Warwick geliyor buraya. Çok kötü olacak burası. Ne çabuk geldin. Avat'ın çocuğu. Beni yavaşlatıyor. Beni yavaşlatıyor.
Ola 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 ultiyi basmamız lazım. At ultini. Aha ejder aldık, süper. Çarp atıyordum tam ona. Vallahi gözüm var bittiydi, ejdere bakamadım. Oha üç bin yüz pasife bak. Son itemi de aldım, bunu da aldım. Geliyorum baba, çok fenayım. üç bin beş yüz pasifim falan vuracak şu an. Şu Samira, Samira, Samira. Zoom, Allah koyuyordum be. Tamam, olur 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 olur. Not problemo. Geber oğlum geber. Biteceksin. Full canım tekrar. Beyler baron kırk saniye. Samira'nın hiçbir şey kalmadı. Takım takım. Gelin lan. Helalsin lan. Verdin hızı, ben korkmam baba. Arkamda Zilean var, ultisi var, her şeyi var. Takım var, takım arkamda. Zung. Gel lan Warwick gel. Şey. Tamam çıkın baba ejdere. Barona barona barona. Coşma, alırım aklını. Gir baba barona. Takım dediğim böyle olacak ya. Bak nasıl geliyorlar. Hop tertemiz baronumuzu aldık. Bu ne? Bu ne? Ne yapabileceğim bana? Ne yapacağım bana? Ulti basacağım mı basmayacağım mı oğlum? Karar ver lan Zilean. O kadar bekletiyor ki. Ejder çıkıyor, ben ayakkabıyı değiştirdim. Aha bak. Önden Alistar'ı gönderiyorlar. Hep Alistar'ı gönderiyorlar. Yer miyiz oğlum Alistar? Girdim girdim gibi yaptım, merak etmeyin. Her şeyini kullandılar. Rahatta kalın. Aşağı bir bunlar ayrı dur lan. Geri çekelim bu. Çıkın lan geri. Ha, vur baba ejdere. Biz üstünüz oğlum bunlardan. Biz bunlardan çok üstünüz. Tamam aldık ejderi. Not problemo. Sana da çakarım böyle. Not problemo daha iyi oldu. Ananı arvadını bir şeyler oldu lan. <laughs> Yanlışlıkla ultiye bastım ama. Sıkıntı yok, ben oraya Q attım. Ananı arvadını öldürdük lan orayı. Şşş, sen gel. Tamam şunu bir çıkarın aradan. Sen sonra gel. Sen şimdi gel moruk. Vallahi billahi ne yaptım bilmiyorum. Arkada benim Q vardı. O geri çekilirken Kale bir koydu oraya. Yok lan, kill alamamış gene Kale. Allah Allah. Bayağı bir saniyemiz var. Alabiliriz güzel şeyler. Hayvan gibi vurduğum için. Hatta oyunu bile bitirebilir miyiz lan? O kadar ağır mı olur? Vallahi billahi. Oha. Yo biter oğlum, ben hayvanım lan çünkü. Vallahi bitirdim oyunu. Şaka gibi vurduğum için baba. Evet arkadaşlar, muazzam bir videoydu. Aşağıdan çıkarken video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağdan da dünkü videoya gidebilirsiniz. Yarın görüşmek için de açmayı unutmayın. Öpüyorum. Bay bay.